Merhabalar, nasılsınız canlar? Şu anda Edremit Parkı'ndayız ve böyle görünelim. Ve şu anda parktan çıktık, oturduk, canlımızı yaptık ve parktan çıkıyoruz. Akçay'a doğru gideceğiz. Bakalım Akçay'da neler var. Şu anda Akçay'da alışveriş yapacağım. Orada şorts almıştım geçen gün. Çok güzeldi ve uygundu. Sipariş ettim. Elimde kalmamıştı. Sipariş ettik. Onlardan gelecek. Onlardan alacağım. Çok güzel ve rahattı. Hele yazın giymek için gerçekten çok güzeldi. Bu şekilde işte yani. Oraya da gittiğimiz zaman ya böyle işte. Bakın çok güzel değil mi? Canlı canlı. Burası belediyemizin arka tarafı. Belediye binamızın. Şurası kahve diyarı. Güzel. Şöyle. Ben bunun ön kamerasını halledemedim. Anlayamıyorum. Şuraya basıyorum resim çekiyor. Allah Allah. Anlayamadım ya arkadaşlar. Niye öyle oluyor? Benim şeyim robot neyim kırıldı ya. Proporter miydi neydi? Söyleyemiyorum ne yani. Abi söyleyemiyorum abi. Ya. Bak burası da kahve diyarı. Çok güzel. Benim takıldığım park da çok güzel. Bir akşam da buraya gelmişti. Çok güzeldi. Yani bu şekilde. Artık kalabalık kesin bunlarda.
Hastanemiz mi oluyor? Ne
Eğlen, bak çiğ köfteciler Emine'yi çalıyorlar. Maraş'ta.
Evet, Maraş dondurması. Hediyesiz göndermiyoruz.
Vallahi herkes çay bahçesine dolmuş.
Burası da sapsarı ışık. Ay çok kötü.
Ama <laughs> baksana canlı görünüyor bir de. Aynen çok şey ışıklar. Aynen göz yorucu. Ay. Aynen motor lazım. Arabası var. Araba var ama motor diyor istiyor. Ay kolum yoruldu. Oh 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 oh.
Erik dalı gevrek. En sonunda ye. Hadi bakalım. Oh oh, erik dalı gevrekleri, oh oh. Yandan yavrum, yandan. El kızı nazikmiş, gördünüz mü? Ona göre erkekler. Yani nazikler. Herkes anaya benzemez. Nazikmiş yani. El kızını üzemezsin diyor. <laughs>
Kızım arkada kalır bayağı. Közberk bura çık ortaya. Seni bana gün doğmadan
Ha, buradaki külahlar da bir değişik. Dondurma külahları da pasta şeyi koymuşlar aynen. Aynen aynen.
Değişik yapmışlar.
Bak değişik yapmışlar aynen.
Aynen. Buranın dondurma mavi mi damla
Mavi taktı mavi. Mavili mavi şeli. Şu çocuğa bir tane mavili verir misin? Sabahtan beri mavi istiyor da. Dondurmayı yedik ama mavi yoktu, mavi istiyor. Şu çocuğuma bir mavi ver abisi. Bir tane yedi de meraklı da.
Yedim.
Mavi için özellikle.
Ay hepsinin üstüne de şey yap.
Sabahtan beri mavi sayıklıyor.
Kim sen, çocuk mu? Ha ben çocuk sanıyorum.
Çocuk işte.
Ben de diyorum çocuğa aldık diyorsun.
Çocuk işte.
Sosis yapalım mı?
Olsun. Ay alayım. Ay beni
Çocukların istediği şekerleme var ya.
Ver ver abisi ver.
Çikolata olsun, fındık da fındık.
Ha. Benim çocuk ablam.
Hiç güleceğim yok.
Sabahtan beri mavi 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 diyor. Maviyi merak etmiş. Demin dondurma yedik. Ama mavi yoktu. Özellikle o çocuk yani.
Çocuğum ya. Ay.
He.
Bir tane başka var mı devamı?
Ben mavi istemiyorum. Ben çocukluktan çıkmışım.
Ay enişteni de kız alalım.
Hadi bir tane de.
Vanilyalı var mı? Vanilya.
Kocasını da unutmuyor. Mavi alacak herhalde kocası. <laughs> Burası da bak bizim Vardar dondurmamız. Selam.
Diyorlar ex'ten next olur mu cana ex'ten hiç kim olmaz.
Cano biz ayrıldık mı? Tamam.
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Çok acayip bir şey oldu.
Hadi iyi akşamlar.
Allah'a emanet.
Buna benziyor anne bu.
Efendim yakışıklı.